Öncelikle herkese merhabalar, ben iceofblue. Bugünkü konumuz hakkındaki tüm düşüncelerim. İlk eleştireceğim konu, bildiğiniz üzere ben hakkında çok fazla video çektim, çok fazla eleştiri de bulundum ama hiçbir şekilde düzeltilmedi. Kızlar Penti sponsorluğu aldığından beri tüm konser, klip, festivallerde resmen sadece iç çamaşırı giyiyorlar ve bence berbat duruyor. Bakın açık olmasından bahsetmiyorum. Devamlı sadece üstlerine bir tane çamaşır atıyorlar, bu bitti deyip geçiştiriyorlar. Ama bu iğrenç duruyor. Gerçekten herkes kızlar mükemmeldir diye çok güzel diyorlar ama kızlar evet çok iyi ama stylingleri berbat. Herkes ilk dış görünüşe bakar, bu bir grup olsa bile kendini o şekilde dikkat çekerler. İkinci konumuz söz yazarlığı. Bence kızların en iyi söz yazarı Ateş Atilla, Zehir gibi mükemmel şarkılara saçma sapan İngilizce kelimeler eklenmesi büyük saçmalık. Bana göre. Ayrıca da ben Aleyna Korkmaz'ın söz yazarlığını beğenmiyorum. Üçüncü konumuz Civan. Öncelikle ben Civan'dan ne nefret ediyorum ne de seviyorum, ona karşı nötrüm. Civan konusuna gelirsek, kızlarla yakın olması aşırı şekilde dikkat çekti ve linç yedi. Bir yerde aslında menajer olması, yakın olması normal ancak kızlar rahatsız olmuyorsa kimse karışamaz. Dördüncü konumuz H ile Z, Y, Hilal ve Zoktay kavga iddiaları. Çok saçma buluyorum, özellikle Zoktay fanlarının Hilal'e kıskanç, grupta kendini ön plana çıkarmaya çalışma ve linç atmaları aşırı yanlış ve ayrıca arkadaşlar kavga etseler bile aşırı doğal. Bir evde 6 kız yaşıyorlar. İlla kavgaları olacak. Bu şekil iddialar aşırı yanlış, yapmayın. Beşinci konumuz fanlar ve YT kitlesi. Bunun çok üzerinde kalmayacağım. Arkadaşlar mümkünse olmayın. Gerçekten aşırı rahatsız edici bir de Manifest'in kendi hesabına, fan hesaplarına biasinizi koruyup diğer kızları linçlemeyin. Altıncı konumuz manifest ve Aley. Öncelikle berbattı. Mikrofonlar bozuk olması çok kötüydü. Siz festival yapıyorsanız tüm işleri halletmemiz gerekiyor. Bu yüzden kızların hepsi aşırı şekilde linç yağmuruna tutuldu. Manifestival vlogla kızlar kendisi dedi, mikrofonlar bozuk diye 2 gününüz vardı. Niye düzeltmediniz? Sonrasında muhabbeti var. Manifestival bir gün, insanları 11 bitecek olan konsere 3-4'te şutlalara bindirmişsiniz ve doğru düzgün uyarı vermeden. 7. konu manifest ve ale fahiş fiyatları. Öncelikle bu fiyatlar aşırı pahalıydı bence. Bir şapkanın 870, bir bandananın 500 TL olmasına aşırı şaşırdım. Manifestorer açılacak dediler bir ara ama açmadılar. Ben çok almak istiyordum.
Bir tane şapkada olsa ama vazgeçtim. Zaten Manifestival'e gitmemiştim, Manifest Story'den satılacak denildi ama satılmadı. Devamı, çünkü onlar da farkındaydı pahalı olduğunun, insanlara noktası getirmeyin dediniz, insanlar su getirmedi. Satacağız dediğiniz su, sattığınız fiyatsa 50 TL, aşırı şaşırtıcısınız ve insanlar bir saat yemek artı su ve B yerlerde bekliyor, kızlar 9'da çıkacak ama onlardan önce çıkacak sanatçılar da var. İnsanlar herkesi dinlemek ister ama o kuyruklar. Bu arada izlediğim Manifestival bloglarından ve insanların kendi gördüklerimden çıkarım yapıyorum. 8. konumuz dağılımı. Bildiğiniz üzere tüm şarkılarda Lydia ve Sueda en fazla alıyor. Bunun gereği biri biri may olması, ancak her şarkıda en fazla onlar çıkmış oluyor. Bu bence çok yanlış ve göze batıyor, onlar 30 ila 40 sene alırken Esin, Hilal çok daha az alıyor. Özellikle Esin, kızı dans ile öne çıkarmaya çalışıyorsunuz ama kız bir yerde vokalde olması gerekiyor. 9. konumuz işbirliği. Bence çok yanlış bir işbirlikti. Orada kaç çocuk, kadın, insan ölürken bu işbirlik biraz üzdü açıkçası. 10. konumuz Zoktay'ın kadınları objeleştiren sözde rapçiler ile alakalı olan konuşmaları. Bence ben bu konuda taraf tutmuyorum. Evet, kadınları bir obje olarak kullanan insanlardan bir erkek olarak ben de nefret ediyorum ancak Zoktay bunlara söylem yapıp ondan sonra kadınları bir obje olarak gören yabancı şarkıcıları takip etmesini ve ayrıca gönderilerini beğenmesini pek doğru bulmuyorum ama Zoktay'ın dediklerinin sonuna kadar arkasındayım. 11. konumuz MANIFEST ve Ale ve Harbiye'de verilen solo şarkılar. Öncelikle Manifestival'deki hiçbir kızın sesine uymuyordu. Sadece ben Sueda, Hilal'i beğendim. Harbiye'de ise sadece Esin'inki uymuyordu. Abicim RTK şu kez az, S S N O Y ne şarkıları verin ya, Hasan elini yürümüyorduk. Yine yenilik bir sözüdür. Devamı, Manifestival'de en iyi solosu da Harbiye'de Lidya'ydır. Söyleme açısından Manifestival'de Lidya'nın solosunu çok az sevsem de ama cidden çok az. Harbiye'de bayıldım. Zoktay konusuna hiç girmeyeceğim, çok kötüydü iki kere aynısını söylemek ve Hilal ikisinin de iyiydi, iki konserde de Sueda'da ikisinde de iyiydi. 12. konumuz klipler. Sanki klipler klip değil de dans videosu, şu ana kadar en iyi klip arıyor klibiydi. O klipteki detaylar olsun mükemmel ötesiydi hariç. 13. konumuz Pango ve Arem işbirliği aşırı iyi beat derdi ve kızlarla o kadar uyumlanmıştı ki anlatamam. Kızlar zaten hep mükemmeller. Video bu kadardı, izlediğiniz için teşekkürler.